Şeyleri sormadık diyor. Ver kardeşim.
Grubun ismi ne?
Yoksullar grubumuz ismi ihanete uğradık.
Mirsat abi rica ediyorum.
Buradan mı geldi?
Biz bitirdik, alabilirsin.
Olman lazım. Hemen elini alacağım.
Bitti dediği anda kağıdı uzattın Serkan kardeşime. Zorluk çıkartmayın. Bıçak da gelmesin size yani.
Hocam arkadaş da yardım etsin. İkisine bıraksın, ikisini şey yapsın. Zaman.
Kardeşim senden rica ediyorum, ikisinden kağıtları sen al, ikisinden kağıtları Serkan alacak. Tamam mı?
Ben yoksullardan yanayım.
Fitne çıktığında ne yapayım diyen Hazreti Ali'ye radıyallahu anh Muhammed Aleyhisselam üç şey tavsiye etmiştir. Bu üç şey nedir? Yoksullar grubu bir. Evdeysen <laughs> evden çıkma. <laughs> Evdeysen evden çıkma diyor. İki. Fitnenin olduğu yeri terk et. Bunlar farklı hadislerden almış. Üç. Fitne çıkartanlardan uzaklaş. İlgili hadis-i şerifte bunlar yok. Allah'ın ipine sımsıkı sarıl var. Büyük cemaatten ayrılma. Üçüncüsü Allah'ı çokça zikret var. Ya Ali bu üçünü yapmaya devam et diyor. Gençler, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Güzel. Allah'ı çokça zikret, sünnete ittiba et. Büyük cemaatten on puan.
Gençler on puan.
Gençlere on puan vereceğiz. Bravo. Helal.
Bravo gençler.
Doğa bizde Rafet abi.
Gözlüklerde cevap yok. Çekirgelerde cevap yok. İslam'ın bütün hükümleri şu beş şeyi korumak için Allah tarafından bize emredilmiştir. Bu beş şey nedir? Bir. Dini koruma. İki. Hayatı koruma. Üç. Aklı koruma. Dört. Nesli koruma. Beş. Malı koruma. İslam'ın bütün hükümleri bu beş şeyi korumak için Allahü Teala tarafından insanlara verilmiştir. Yoksullar, Kur'an'ı terk etme, yaşa. Sünnetlere ittiba et. Cihad et, İslam'ı anlat. Kardeş yani konu farklı bir şey. Burada farklı bir şey.
Bunlar her şeyde yoksulluk yaşıyor hocam.
Yani atasözlerine doğru olay gidiyor. Ak akçe kara gün içindir diye son maddeyi koyacaktın herhalde kardeş.
Sakla samanı gelir zamanı.
<laughs> Mücadele Suresi dokuzuncu ayet. Allah Teala üç şey hakkında fısıldaşmayın diye emir buyurdu. Bu üç şey neydi? <laughs>
Yani sanki hiç o altı gelmeyecek, okunmayacakmış gibi davranıyorlar.
Ayette diyor ki Mevla Teala, günahlar hakkında fısıldaşmayın, düşmanlık üzerine fısıldaşmayın, Resulümün aleyhinde fısıldaşmayın. Üç konuda bizi tenkit ediyor, uzaklaştırmaya çalışıyor Mevla Teala. Gençler diyor ki günahlar için fısıldaşmayın. Bir. Peygamberim hakkında fısıldaşmayın. İki. Birbirinizin ayıpları hakkında fısıldaşmayın. Yok, fuhşiyatın yayılmasını dördüncüyü de garanti olsun diye söylemiş. <laughs> Fuhşiyatın yayılmasını fısıldaşmayın diyor. Yok, düşmanlık üzerine bunu demesi lazımdı.
Hocam çok mutlu.
Ya bu, ne oluyor Misal kardeşime ne oluyor ya? Allah Allah.
Hocam şu an sadece Rafet oynuyor. Şu an sadece Rafet oynuyor hocam.
Evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Bismillah.
Rafet bir paket sigara içti masada, böyle bir şey olamaz.
O kadar mı diyorsun?
O kadar hocam. Hiç çalışmadığı yerden sorular geliyor.
Ya. Yapma. Buradan mı geldi? Kur'an-ı Kerim'de kaç tane ayet vardır? Kaç tane harf vardır? Ayeti tamam bilirsiniz ama kaç tane harf vardır? Daha yeni bu. İki, iki hafta önce yaptım sohbet. Kaç tane harf vardır? Bakalım şimdi. Dikkatiniz nasıl?
Ayet altı bin altı yüz altmış altı, biz şeytanı sormadık bunlara.
<laughs> Kardeşim. Kardeşim öyle bir klişe var yani altı bin altı yüz altmış altı falan diyorlar.
Tabii tabii altı yüz altmış altıya.
Tabii.
Bunlar bir altı da kendilerinden eksilmişler. Yok.
altı bin iki yüz otuz altı ayet var. Bu yanlış. Harf de yedi bin harf demişsin. Yani çok daha fazla harf var. Bak üç yüz yirmi üç bin on beş harf var Kur'an-ı Kerim'de. Yoksullar altı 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 bin altı yüz altmış altı. Klişe.
Şeytanın numarasını vermişler bunlar.
Semud kavmi hangi peygamberin kavmidir? Çekirgeler e, Salih Aleyhisselam, mucizesi kayadan hamile deve çıkartması, devenin çok su içmesi sebebiyle öldürülmesi. Gözlükler Salih Aleyhisselam on puan ver. Sapkın mezhep Şia mezhebini kuran kişinin ismi nedir? Yoksullar Abdullah İbni Sebe'dir. Yahudi dönmesi Hazreti Ayşe, Hazreti Ömer e, halifemize çok fazla iftirada bulunurlar. Ehli sünnet cemaatlere saldırmasıyla meşhurdurlar. Kerem hocamızın çok reddiyesi vardır. Vay arkadaş, yıldızlı on yap bunlara. Yoksullar maşallah maşallah. Cebrail Aleyhisselam'ın bir sayha ile helak ettiği kavim hangi peygamberin kavmidir? Bir sayha, bir sesle Allah'ın helak ettiği bir kavim ama Cebrail Aleyhisselam kullandı, ona emir verdi.
Al abi al hiç. Yoksullar iyice
Yalnız var ya, kardeşimin de var ya hiç merhameti yok ya. Şak diye çıktı aldı. <laughs>
en güzelini yapıyor maşallah. Kardeşim tebrik ederim.
Helal olsun. <laughs> Alman disiplini ya.
Batı Almanya herhalde.
Gençler grubu. Ee, Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi. Ben buna karşılık ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaradana aittir. Ayet-i kerimede söylemiş. Hud Aleyhisselam'ın sözünü söylemiş. Hazreti Eyüp Sultan'ın, Allah ondan razı olsun, Peygamberimiz Aleyhisselam'dan nasihat istiyor. Ebu Eyyub el Ensari. Efendimiz Aleyhisselam da diyor ki sana beş tane nasihatim var. Bu beş nasihatin iki tanesi nedir? Sadece iki tanesini bile hatırlarsanız on puan alacaksınız. Beşte beş yapanlar on beş. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Halkın elindekine göz dikme, onlardan ümidini kes. Bu en büyük zenginliktir. Bunu tutturmuşsunuz. İki.
Tamahtan, açgözlülükten sakın. Üç. Namazı öyle kıl ki bu senin son namazınmış gibi olsun. Dört. Sonradan mecbur kalıp da özür dileyeceğin ameli yapmaktan sakın. Beşincisi, kendin için sevdiğin şeyi din kardeşin için de sev. Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde sizi sınav edeceğiz diyor. Mevla Teala dünyada bizi neylerle sınav edeceğini söylüyor. Gözlükler grubu. Evlatlarımızla, canlarımızla, mallarımızla, sağlığımızla. Yıldızlı on. Aferin kardeşim.
Neydi hocam?
Gözlükler. Yoksullar grubu. Çoluk çocuğumuzla, mallarımızla, yoksulluk ile, eşimizle, <laughs>
Akrabalarımızla.
nimetlerle, nefsimize, şeytanlarla mı?
Şeytanlarla.
Fenerbahçe'yle, bu bir şakaydı yazmış buraya, <laughs> sınıyor demiş. Taha suresinde kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dünyada bir sıkıntı, ahirette bir sıkıntı vereceğim diyor Allah Teala. Bu iki tane sıkıntı nedir? Gençler, dünyada geçim darlığı, ahirette kör olarak haşrederiz. Maşallah. Ayeti kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir şeytan musallat ederiz. Şey, yıldızlı ver bunlara. Ahirette kör olarak haşrederiz. Vallahi helal olsun. Vera nedir? Veranın en yüksek derecesi nedir? Şimdi İmam Rabbani diyor ki Allah'ın hükümlerine riayet etmekte titiz olmak, ince olmak. Veranın manası budur. Hükümlere riayet etmek. Mübahların çoğunu terk etmek veradandır. Doğru. Allah'ı zikirden alıkoyacak her şeyden sakınmak veranın en üstün derecesi. Onu zikretmeye unutturacak olan herhangi bir şeyden sakınmak zirveye çıkmak anlamına geliyor. İmam Rabbani'nin yetmiş altıncı mektubunda haramlardan kaçınmak iki türlüdür diyor. Bu iki şey nedir? Şimdi İmam Rabbani diyor ki birinci kısım yalnız Allah Teala'nın haklarına dokunan günahlardan sakınmak. Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakınmak. İkinci kısım insanların ve mahlukatın haklarına dokunan. İslam tarihinde hangi halife döneminde zekat verecek bir fakir bulunamamıştır? Ömer bin Abdülaziz dönemi. Çekirgeler Ömer bin Abdülaziz. Allah ondan razı olsun. Ee, Gençler grubu Ömer bin Abdülaziz. İkincisi Abdullah İbni Ömer de yazmış. İkinci bir isim daha yazmış buraya. sekiz puan yaz bunlara. Çünkü garantiye gitsin diye ikinci ismi koymuş. Çakallık var burada.
Ömer abi yaktı bizi.
Tamam, iki puan düştü buradan.
Bizi okumadınız. Hocam bizi okumadınız. Bizi okumadınız.
Nerede?
Okudu.
Ya.
Okudu, on puan aldınız ya.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Neredesiniz kardeşim siz ya?
Hocam Mesut abi göbek atıyor. Okuyoruz.
Allah Teala hakikaten kafirlerdir diye Kur'an'da dört grup sayıyor. Bu dört grup kimlerdir? Bu da iki sohbet ya da üç sohbet olabilir. Bir yere misafir olmuştuk, orada vaaz vermiştim. Şimdi kardeşler, burada cevap Allah'ı ve peygamberi inkar edenler bir.
Ha? Diyor musun?
İkincisi Allah'a inanıp peygambere inanmayanlar. Yani e, deistler.
Neyse.
Üç, Allah'a inanıp bazı peygamberlere inanmayanlar, Yahudi ve Hristiyanlar. Dört, iman ile küfrün arasında bir yol tutanlar, münafıklar. Dört sınıfı Allah Teala sayıyor bu ayet-i kerimede. Sonucu topla bakalım kim birinci oldu?
Hocam yıldız ne oluyor?
Yıldız beraberlik durumunda kim kaç yıldız fazla aldıysa avaraj hesabına, <clears throat> avaraj hesabına geçiyor.
Nerede hocam?
Hocam gözlüklüler elli iki puan.
Beni attılar orada.
elli iki puan gözlükler.
Yoksullar elli üç puan.
O bir puanla üste çıkmış.
Çekirgeler Trabzon altmış bir.
altmış bir puan.
Gençler seksen yedi.
Çok iyi, çok iyi.
Hocam bravo gençler.
Bravo. Helal olsun.
En kötü halimizde ikinci olduk.
Bravo, aferin.
En kötü halimizde ikinci olduk.
Tebrikler gençler.
Beyler, beyler bu adamların ödülü var.
Arkadaşlar Allah sizden razı olsun.
Bir de bu soruları hazırlayan Hasan kardeşim var.
Şimdiden başlayalım duaya.
Evet.
Ve ortada kamerayla çekim yapan ve kağıtları toplayan insanlar var.
Başkanım Allah razı olsun.
Bu kardeşlere dua edeceksiniz.
Evet.
Salı gününe kadar.
Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun. O kadar ilim irfan yazdınız.
Bir Serkan bir de Nazi yanımız.
Kaleminiz tükenmesin inşallah.
Bir Serkan bir de yanımızda Nazi vardı. Batı Almanyalı mı arkadaş o kim ya?